Bebek Yusuf'un Hayvanat Bahçesi Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Güneş sarı bir topmuş. O sabah Bebek Yusuf uyandığında kalbi pıt pıt atıyormuş. Çünkü ailesi onu hayvanat bahçesine götürecekmiş. Annesi çantasını hazırlamış, babası hazır mıyız diye sormuş. Yusuf da iki avucunu çırpıp neşeyle bağırışıyormuş. Büyük kapıdan içeri. Rengarenk kapıdan geçer geçmez kuş sesleri cik cik cik, hafif bir rüzgar vız vız vız, Yusuf'un heyecanı da tık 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 büyüyormuş. Küçük parmağıyla etrafı işaret ediyor, ne görse o o diyerek gülüyormuş. Maymunlarla kahkaha. İlk durak maymunların olduğu bölümmüş. Maymunlar daldan dala atlıyor. Hop hop hop, lop lop lop. Yusuf'a doğru bakınca bir tanesi takla atmış. Yusuf öyle bir kahkaha atmış ki annesi de gülmüş, babası da. Bak Yusuf demiş annesi, maymunlar seninle yarışıyor sanki. Aslanın selamı. Sonra ağır ağır adımlarla aslanların yanına geçmişler. Koca yeleli aslan önce gözlerini kırpmış, sonra birden ror, ror diye kükremiş. Yusuf şaşırmış ama babasının omuzlarına tutunmuş. Baba gülümseyerek korkma miniğim, o sadece günaydın diyor demiş. Aslan sakin sakin dolaşırken güneşte yeleleri altın gibi pır pır parlıyormuş. Zürafa ile selamlaşma. Yusuf'un en sevdiği an ise zürafayı gördükleri an olmuş. Zürafa incecik adımlarla yaklaşmış. Boynunu uzun uzun eğmiş, Yusuf'a merhaba der gibi bakmış. Annesi Yusuf'un minik elini tutmuş. Birlikte yaprak uzatmışlar. Zürafa da şap şup sesiyle yaprakları yemiş. Yusuf şaşkın şaşkın gülmüş. Küçük trende dönüş. Günün sonunda üçü birlikte küçük trene binmiş. Tren çuf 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 diye giderken Yusuf'un gözleri ağırlaşmış, kolları annesinin boynuna dolanmış.
Dışarıdaki ağaçlar geçip giderken Yusuf rüya ile gerçek arasında maymunların taklasını, aslanın kükreyişini, zürafanın uzun boyununu düşünmüş. Ve trenin ritmiyle yavaş yavaş uykuya dalmış. O gün bitti. Masal da burada. Ama Yusuf'un kalbindeki neşe hayvanat bahçesinden hatıra olarak hep onunla kaldı.